Edirne Valiliği, Trakya Üniversitesi, Kuzey Makedonya Cumhuriyeti Fahri Konsolosluğu ve Türkiye'de okuyan Makedonyalı öğrencilerin katkılarıyla Kuzey Makedonya yirmi bir Aralık Türkçe Dil Bayramı, Trakya Üniversitesi Balkan Kongre Merkezi'nde büyük bir coşkuyla kutlandı. Kutlamaya Kuzey Makedonya İstanbul Başkonsolosu Aktanago, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ahmet Hamdi Zafer, Kuzey Makedonya Türk Demokratik Partisi Genel Başkanı ve Milletvekili Beycan İlyas, Rumeli Balkan Dernekleri Federasyonu Başkanı Kamuran Atakan, Kuzey Makedonya Fahri Konsolosu Eser Cevahir, Türkiye'de okuyan Makedonyalı Öğrenciler Birliği Genel Başkanı Hişam Emin, Türkiye'de okuyan Makedonyalı Öğrenciler Birliği Edirne Temsilcisi Adis Bayramoski, kamu kurum ve kuruluşlarının temsilcileri, akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı ile Kuzey Makedonya Milli Marşı'nın okunmasıyla başlayan tören, Trakya Üniversitesi Tanıtım Filmi ve Türkiye'de okuyan Makedonyalı Öğrenciler Birliği'nin hazırladığı tanıtım filmi ve konserlerle devam etti. Programda konuşan Trakya Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ahmet Hamdi Zafer, Trakya Üniversitesi olarak her zaman Kuzey Makedonya'nın yanında olduklarını belirtti.
Tüm imkanlarımızla Kuzey Makedonya'nın yanındayız ve yanında olmaya devam edeceğiz. Orada Türkçe konuşan, yüreği bizimle atan soydaşlarımızın, kardeşlerimizin yirmi bir Aralık Türkçe Eğitim Bayramı'nı kutlar, selam ve saygılarımı sunarım.
Kuzey Makedonya İstanbul Başkonsolosu Aktanago ise Makedonya Türklerinin yirmi bir Aralık bin dokuz yüz kırk dört tarihinde Türkçe eğitim hakkı kazandığını ifade etti.
Makedonya Türkleri yirmi bir Aralık Türkçe Eğitim Bayramı'nı ülke genelinde çeşitli etkinliklerle kutlamaktadırlar. Yıllar geçtikçe bu bayramın Kuzey Makedonya sınırları dışında, özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nde burada yaşayan soydaşlarımız tarafından kutlanması beni ayrıca memnun etmektedir.
Türk Demokratik Partisi Genel Başkanı ve Milletvekili Doktor Beycan İlyas da Türkiye'deki soydaşlarla ve öğrencilerle birlikte bayramı kutladıkları için onur duyduğunu belirtti.
İnşallah ilelebet bu bayramı hem Türkiye'de hem de Kuzey Makedonya'da kutlayacağız ve bunun gibi coşkulu günlerin hem Türkiye'ye hem de Balkan ülkelerine daha iyi yarınlar getirecek ümidiyle esen kalın. Teşekkür ederim.
Ya yüreği sızlar, eylemem aldanamam. Sıla var olası, var olası, Karşı nasıl çıkacaksın buraya?